Bunu ilerleyen dakikalarda göreceğimizi umuyorum. Eğer bir Karşıyakalılık ruhu varsa ben biraz olduğuna, bazen kaybetmeyi başarabiliyorsak da biraz olduğuna inanıyorum. Bu işin aslan payının Karşıyakalı kadınlar tarafından da desteklendiğini, %50 %50 bu ruhta kadınların çorbada bayağıca tuzu olduğunu hem içeriden hem sosyolojik gözlemlerimle kavramaya çalışıyorum. Bakalım eskiden neymiş yaptığım sosyolojik çalışmalarla, bugün ne ve bugünden itibaren Karşıyaka'nın kadınları Karşıyakalılık ruhuna, total Karşıyakalılık ruhuna ne ilave edecekler ve ne tarafa doğru gideceğiz? İzin verirseniz çok özet yapmak istiyorum ve sizi istatistiksel verilere boğmadan sonuçlara küçük değinmelerle uğrayıp problemi bugüne taşımak istiyorum. İki tane araştırmadan söz edeceğim. Birisi master tezim, birisi doktora tezim. Övünerek mi söyleyeyim, utanarak mı söyleyeyim, hala üzerine bir meslektaşım çıkıp da siz başladınız ben devam edeyim ya da sizin kaldığınız yola ben başka bir yol açayım demedi. Onun için unik olma şansıyla karşınızdayım, bunun cesaretiyle karşınızdayım. İzin verirseniz takdimime başlayayım. Karşıyaka Bostanlı Mahallesi'ndeki ilk araştırmamla başlıyorum. 50 ev kadınıyla çalıştım. Sakın bana demeyin ev kadını araştırılır mı?
Araştırılır, araştırma objesi olmazsa ya.
Ciddi bir sosyal problemdir sosyologlar için ev kadınları. Yüz yüze görüşerek, istatistiklerimizi dışarıda bırakayım. Ev kadınlarının nasıl bir yaşam biçimi içerisinde olduğunu anlamaya çalıştım. En az 25 yaşında olsunlar, evli ve çocuklu olsunlar, eşlerinin gelirleriyle ve varsa başka gelirlerle ikamet etsinler ve Karşıyaka'nın Bostanlı Mahallesi'nde nasıl bir Karşıyakalılığa destek olduklarını, nasıl bir yaşam stilini ikame ettiklerini anlamaya çalıştım. Şeylerimizi geçelim bir kenara, şunu şöyle bunu böyleleri geçelim. Kadınlarımızın eğitimlerinin yüksek olduğunu gözlemekle birlikte hemen tümü zaten orta ve üst gelir düzeyiydi. Bütün istatistiksel taramalarda, seçim kağıtlarındaki bütün hane halkı bilgilerini, aile sicil beyannamelerini tek